Şu anda sabah saatlerinde böyle sakin, güzel, büyükçe bir parkın içindeyim. Parkta sadece birkaç kişi yürüyor ve temizlikçi görevli abiler, ablalar var. Biraz da uçuşan kuşlar falan, sesler geliyordur belki. Ve bir şey fark ettim, paylaşmadan edemedim. Şunu soracağım. Eğer kendinize ait olan, tamamen size ait olan bir parkınız olsaydı içinde temizlik görevlilerinin olmasına, kuşların uçmasına ve birkaç böyle spor yapmak isteyen birilerinin orada yürümesine, koşmasına izin verir miydiniz? Benim için bu soruların cevabı evet. Ve şu anda o durumun tam olarak ortasındayım. Kalabalık bir park değil. Yani birisi beni buraya ışınlasa, dese ki bu park senin ve bu görevliler de parkı temizliyorlar. Diğer insanların burada kalması senin için sıkıntı mı? Biraz da kuş var falan deseler. Ben hepsine okey dedikten sonra beni buradan geri alana kadar ben burada kendi parkımmış gibi yaşayabilirdim. O ihtimalden fark ne şu anda bilmiyorum. Hiçbir fark yok. Sana bir şey ifade ediyor mu?